Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının ilgili maddelerinde din ve vicdan özgürlüğü, kişisel hak ve özgürlükler yer almakta. Bu kapsamda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin zorunlu din dersleriyle ilgili almış olduğu karar, Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasasının ilgili maddeleriyle tam anlamıyla örtüşmekte. Bu kapsamda zaman geçirmeden zorunlu din dersleri kaldırılmalıdır. Çağdaş, bilimsel bir eğitim sisteminin laiklik sistemiyle de tam anlamıyla örtüşecek bir şekilde bütün öğrenciler için eşit koşullarda eşit imkanlar sağlayacak demokratik bir eğitim sistemini ivedikle talep ediyoruz. Gerçeklerin demine hü diyelim, aşk ile.
A K P'nin kindar ve dindar nesil yetiştirme projesi kapsamında okullarda neredeyse matematik dersleri dahi dini dersler haline dönüştürüldü. Oysa Türkiye'nin, ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği açısından ihtiyaç olan bu değil. Tekçi, inkarcı, cinsiyetçi, asimilasyoncu bu eğitim sisteminin terk edilip bunun yerine çoğulcu, kapsayıcı, parasız, ana dilde bilimsel, laik bir eğitimin oluşturulması gerekiyor. Eğitim sisteminin bu hale dönüştürülmesi ülkemizin ve çocuklarımızın geleceği için gerekli olandır.
Çocuk hakları da vardır. Herkes bunu anlamalı. Çocuklar özgür olmalı.
Tekçi, inkarcı, ötekileştirici ve asimilasyoncu eğitime hayır. Gökkuşağı renginde olan çocuklarımızın rengi solmasın, geleceğimiz kararmasın.
İlkokul öncesi kreşlerde ve anaokullarındaki çocukların zorunlu din eğitimine tabi tutulması, tekçi ve şeriatçı güruhların kindar ve dindar nesil yetiştirme projelerinin altyapı hazırlığıdır. Zorunlu din dersine hayır diyoruz. Zorunlu din dersi asimiledir. Dinsel değil, bilimsel eğitim istiyoruz.
Hiçbir çağdaş ülkede okul öncesi çocuklara din eğitimi verilmiyor. Cinsiyetçi, gerici, asimilasyoncu eğitime hayır diyorum.
Bir eğitimci olarak diyorum ki tekçi, inkarcı, ötekileştirici ve cinsiyetçi bir yaklaşım ana sınıfına kadar indirgenemez.
Çocuklara kıymayın efendiler. Çocuk hakları da vardır. Şuranın tavsiye kararları pedagojiye aykırıdır. Eşit yurttaş olacağımız bilimsel, laik, ana dilde ayrımsız bir eğitim istiyoruz. Çocuklarımız geleceğimizdir.
Ana sınıfında zorunlu din dersi bir faciadır. Alevi çocuklarını zorunlu din dersiyle asimile etmek kabul edilemez. Laik, çağdaş, bilimsel, eşitlikçi bir eğitim sistemi istiyoruz.
Bir eğitimci olarak diyorum ki, Hiçbir çocuk bilimden ve akılcılıktan mahrum bırakılamaz. Okullarda sürdürülen din eğitimi bir insan hakkı ihlalidir.
Çocuklar dünyanın geleceği, evlerimizin güneşidir. Okul öncesi eğitimde din dersleri faciadır. Kabul edilemez. Bakanlık bu konudaki kararını derhal geri çekmelidir.
Ana sınıflarına din dersi dayatması kabul edilemez. Zorunlu din dersi eğitimi çocuğun üstün yararı ilkesine aykırıdır. Tekçi, cinsiyetçi, ötekileştirici, laik olmayan, bilimden uzak ve asimilasyoncu eğitime hayır diyoruz.
Alevi çocukları onlarca yıldır zorunlu din dersleriyle asimile ediliyor. on iki Eylül generallerinin dayattığı zorunlu din dersleri daha sonraki ve şimdiki iktidarlar tarafından da bir asimilasyon silahı olarak kullanılıyor. Ve ne yazık ki bu durum bizler ve Alevi çocukları için adeta işkenceye dönüşmüştür. Oysa bizler Aleviyiz. Alevi çocuklarına başka bir dinin dayatılması evrensel insan haklarına da aykırıdır. Bu aynı zamanda bir insan hakları ihlalidir. Gerici ve ırkçı eğitim politikalarının ve başka bir din anlayışının çocuklarımıza zorla dayatılmasına hayır diyoruz.
Anayasasında laik sosyal hukuk devleti olduğunu belirtilen ülkemizde devlet eliyle din eğitimi dayatılması kabul edilemez. Zorunlu din dersleriyle Alevi çocukların asimilasyonuna hayır.
Milli Eğitim Şurası Aralık ayında bir öneri kararı alıyor. dört ile altı yaşındaki çocuklarımıza zorunlu din dersi uygulansın diye. Bu ne demektir arkadaşlar? Bu şu demektir. Artık çocuk imam kreşi, çocuk imam yuvası ve ana imam hatip okulları olacak demektir. Buna karşı çıkmak zorundayız. Hani Milli Eğitim Bakanlığı e, içeriye demokrasi girmesin diye kapısına zincir vurdu ya. Biz de Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu girişime zincir vurmalıyız. İmzalarımızla zincir olmalıyız. Bunlara bu konuda geçit vermemeliyiz. Bu çocuklarımızın, torunlarımızın geleceği için çok önemlidir.
Zorunlu din eğitimi uygulaması birçok açıdan kabul edilemez bir yaklaşımdır. Eğitim bilimleri açısından ele aldığımızda eğitimin çocukların gelişimsel özelliklerine uygun tasarlanması gerektiğini biliyoruz. Anaokulu ve ilkokulun büyük bir bölümünde çocukların henüz soyut düşünme becerileri gelişmediğinden böyle bir yaklaşımla din gibi soyut bir kavramın dayatılması kesinlikle yanlıştır. Temel insan hak ve özgürlükleri açısından baktığımızda inanç özgürlüğüne de ters düşen bir uygulamadır. İsteyen istediği dine inanır, istediği derecede ve şekilde öğrenir ve başkalarının haklarını ihlal etmeden, müdahale etmeden istediği şekilde uygular. Bu nedenle tek tip bir din eğitimi uygulaması kesinlikle yanlıştır. Laik, demokratik bir ülkede din eğitiminin devletin okullarında, devletin eliyle yapılması kesinlikle yanlıştır.
Böyle bir girişim ancak ve ancak resmi bir asimilasyon politikası niteliği taşır. Bu nedenle zorunlu din eğitimi derslerine hayır diyorum.
Sevgili canlar, sevgili dostlar. Biz Aleviler ve biz Alevi örgütleri yıllardır zorunlu din dersleri adı altında Alevi gençlerin asimilasyon edildiğini sürekli söylemekteyiz. Buna rağmen buna inat devlet ve hükümet zorunlu bir şekilde Alevi gençlerini zorunlu din dersleri adı altında asimile etmekte. Ne Türkiye Cumhuriyeti'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler, ne de Türkiye Cumhuriyeti'nin anayasası zorunlu din derslerini kabul etmiyor. Bu nedenle de biz Aleviler zorunlu din derslerine hayır diyoruz. Umut ediyor ve talep ediyoruz ki biz Aleviler gibi Türkiye'de ilerici, çağdaş ve seküler bir devlet anlayışını benimseyen herkes zorunlu din derslerine kabul etmeli. Bu nedenle zorunlu din derslerine hayır, zorunlu din dersleri cinayettir ve zorunlu din dersleri adı altında gençlerimizin asimile edilmesini kabul etmiyoruz, kabul etmiyoruz.
Eşit yurttaşlık için, özgür bir toplum için laik ve bilimsel bir eğitim istiyoruz. Çocuklarımızı zorunlu din derslerine göndermeyeceğiz. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Torunlarımızı zorunlu din derslerine asla göndermeyeceğiz.
Uzun yıllardır Alevi örgütleri bir mücadele vermekteler. Zorunlu din derslerinin kaldırılması mücadelesi. Ancak ne yazık ki bu mücadelede biraz yalnız bırakıldılar. Bu mücadele sadece Alevilerin bir mücadelesi olmamalıdır. Bu mücadele ülkede laiklik, demokrasi, özgürlük, barış isteyen herkesin görevi olmalıdır. Zorunlu din eğitimi bir hak ihlalidir. Zorunlu din eğitimi insan hakları ihlalidir. Zorunlu din eğitimi çocuk hakları ihlalidir. Çocuklarımızı zorunlu din derslerine maruz bırakarak yarınlarını karartamayız. Bu mücadele hepimizin ortak mücadelesi.
Zorunlu din dersi ne hayır diyorum. Çünkü zorunlu din dersi cinayettir.
Arkadaşlar merhaba, ben Rıza Aydın'ım. Çağıyla çağdaş, tarih ve tarihe ve topluma sorumlu bir yurttaş olarak zorunlu din derslerine karşıyım. Demokratik, laik, çağdaş, çağıyla çağdaş bir ülkede devlet vatandaşının dinine karışmaz. Devlet vatandaşına din empoze etmez. Bundan dolayı zorunlu din derslerine de din derslerine de karşıyım. Eğer bu çağa layık yurttaşlar olacaksak bu uygulamaya bir an evvel son vermemiz gerekiyor. Saygılarımla Rıza Aydın.
Eşit yurttaşlık için, özgür bir toplum için zorunlu din dersine hayır diyoruz. Çocuklarımızı zorunlu din dersine göndermeyeceğiz. Susma. Sustukça sıra sana gelecek. Susmak onaylamaktır.
on iki Eylül generallerinin Türkiye'de zorunlu hale getirdiği okullardaki zorunlu din dersini Aleviler olarak protesto ediyoruz.
bin dokuz yüz seksenden bugüne kadar gelen iktidarlar bu Alevi çocuklarına yapılan zulmü hiç gözden görmezden geldiler. Ve A K P iktidarı da dört altıncı sınıflardaki öğrenciler de zorunlu din dersi vererek Alevi çocuklarına yapılan asimilasyonu daha da katmerleştirerek sürdürmek istiyor. Biz Aleviler olarak zorunlu din derslerine karşı çıkıyoruz ve zorunlu din derslerinin kaldırılmasını istiyoruz ve zorunlu din derslerini kabul etmiyoruz. Alevi çocuklarına kendi inançları olmayan inançları derslerde öğretmeye çalışan zihniyeti de lanetliyoruz. Zorunlu din dersleri kaldırılsın.
Laik, demokratik, bilimsel eğitimden yana olan bizler, ana sınıfında din dersi verilmesini asla kabul etmiyoruz. Zorunlu din eğitimi çocuğun üstün yararı ilkesine aykırıdır. Devlet din empoze edemez. Her inanca eşit mesafede olmalıdır. Bu dayatmaya çocukta korku ve kaygı yaratır. Sorgulamayan ve özgür düşünmeyen nesiller yetiştirir. Alevi çocuklarına zorunlu din dersi ile asimilasyonu kabul etmeyeceğiz. Ayrıca Türkiye hükümeti Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararı uygulasın, okullardan zorunlu din dersi eğitimi kaldırılsın.